Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Evet.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, dolap geldi. Şimdi oradan ayrılıyorum. Şimdi yavaş yavaş özgürce kafama göre takılacağım. Nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Açıkçası arkadaşlar. Öğlen de oldu, ezan okunuyor. Buradan aşağı inecektim ama inmeyeyim. Şöyle bir çekelim. Şurada küçük bir takipçimiz vardı eskiden. Hala videolarımızı izliyor mu bilmiyorum. Evet, takipçimiz izliyor mu derken aklıma gelmişken buradan benden selam bekleyen bir takipçimize, sevgili Orçun kardeşimize selam söylüyorum. Orçun, seni seviyoruz. Kendine iyi bak kardeşim. Evet. Çıkmaz bir sokak burası. Yakında zaten herhalde bütün sokaklar çıkacak. Şuradan aşağı inebilir miyiz? Sıkıntısız bir şekilde ineriz herhalde. Buralara çok fazla geldiğim yok. Bir ara bayağı bir gelip gidiyorduk buralara ama iş vesilesiyle dolap takıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Çokça gelip gidiyorduk evet. Yine geçenlerde Okan İnekli kardeşimiz yazmıştı buraları çeker misin diye. Üst taraftan çekmiştim yine biraz bir iç kısımdan. Hatta şöyle onun hatırı için bu taraflara bir gideyim. Bilmem kaçıncı sokak demişti ama sokak falan arayamıyorum, kusura bakmayın. Bir iki kere öyle sokak aradık, bulamadık. Aradığımızda kaldık. Şuradan girsem ne olur?
Yurt dışında gurbetçi kardeşimiz vardır diye, ezan sesine hasret kalmışlardır diye konuşmadım. Ezanı dinlesinler diye arkadaşlar. Şurada çektim ama konuşamadım. Satılık bir ev yazıyordu. Arzu edenler varsa ekran görüntüsü alsınlar videoyu durdurup. Telefon numarası var, arayabilirler. Bu sokak çıkmaz bir sokak. Buradan aşağı inelim. Vatan sitesiymiş. Bugün böyle hiç daha önce geçmediğim, bisikletin tekerlekleri hiç değmediği yerlerden geçmeye gayret edeceğim. Belki olur ya, takipçilerimizden evi olan, dairesi olan, yazlığı olan tesadüf olsa evini görebilir belki. Ama Şarköy'de içerik oluşturmak gerçekten çok zor. Bir de ben her gün video paylaşıyorum. Yani bir gün çıkıyorum video çekmeye. Bir günde üç tane, beş tane duruma göre video çekiyorum. onar on beşer dakikalık kısa kısa. E, bu videoları paylaşıyorum sizler için. O yüzden Şarköy'ün neresine gideyim? Yani e, Şarköy'ün Beyaz Balina'dan tutun e, Kovalık mevkine kadar, yani o Çamlık bölgesine kadar zaten sürekli dolaşıyorum buraları. Yani içerik oluşturmak gerçekten çok zor. Bazen düşünüyorum kendi kendime, ya diyorum sen gezdin dolaştın ya da genelde hep aynı yerler. E yok ki başka alternatif. Yani nereye gideceksin? Şarköy'de içerik oluşturmak zor. O yüzden biraz çeşitlendirme gerekiyor. Arada sırada işte böyle Abdullah abiye ziyarete geliyorum. İşte ne bileyim Metin kardeşimizin e, evinin olduğu yerlere gidiyorum. Onun bahçeye bakıyorum falan. Yani içerik gerçekten oluştururken ben zahmet çekmeye başladım artık. Yine de sizler sıkılmayın diye. Zeytin evleri.
Değişik şeyler yapmaya çalışıyorum sıkılmayın diye ama çok da fazla elimizde imkan yok yani. Yaz olsa bir derece, çünkü her taraf cıvıl cıvıl insan kaynıyor. E, gezip dolaşırken aynı yerlerde dolaşmış olsan bir aktivite oluyor. O farklı bir şey oluyor. Şimdi kimse yok. Sokaklar boş. Neyse ya artık bizim sistemimiz, tarzımız bu arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Ben bisikletle gezerken, dolaşırken videolar çekiyorum. Beğenenler de olur, sevenler de olur, beğenmeyenler, sevmeyenler de olur. Saygı duyarız. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Herkesin fikri zikri. E, farklı yerlere gittiğimiz zaman da videolar bakıyorum, izlenme oranları düşük oluyor. Gelibolu'ya gidiyorum, video çekiyorum. İzlenmiyor. Lapseki'den, Bursa'dan ya da başka yerlerden video çekiyorum. İzlenme oranları düşük. Bir pazara giriyorum, pazardan geçiş yapıyorum, öyle bir video çekiyorum. Bakıyorum bin iki bin kişi izliyor. Sürekli pazar günleri video çekelim, ne yapalım? Sadece, sadece haftada bir gün cuma günü çıkayım ben, pazar videosu çekeyim yeter. <laughs> Bakın burada nadir kalmış büyük bir tarla var. Sağ solda her tarafı dolmuş. Şu an geçmiş olduğum sadece yol tarafı sadece açık. Onun dışında her tarafı dolu. Evet. Bakalım S S K sahilindeki adacıklar nasıl şekil değiştirmiş, hangi durumda, ne konumda. Bir onlara bir göz atalım.
Aa, şey geldik, şelale sitesine geldik. Şelale sitesi. Oo, oo, üç dört tane köpek. Kimi koşturuyorlar, birbirlerine sataşıyorlar mı? Dalaşıyorlar mı anlayamadım ama. Çok arşın bir şekilde koştu köpek. Tel örgüden mi kavga ediyorlar? Tel örgüden kavga ediyorlar. Şurada aslında sağa dönecektim ama şurada sol tarafta yeşil bahçeli bir ev var. Oraya gireceğim. Ee, Almanya'dan yine bir takipçimiz de buradan tesadüfen ben geçerken daha önce Sonay mıydı ismi? Yanlış hatırlamıyorsam. Tesadüfen karşılaşmıştık video çekerken. Buraya gelmişken ayıp olmasın, bir de onun bahçesini çekelim. O da bahçesini görsün. Almanya'ya selam olsun. Bahçenin olduğu yerde duruyor arkadaşım. Bir yere gitmemiş. Erik ağacı da yavaş yavaş tomurcuklanmış. Şuradan kısa bir dönüş yapalım. Erik ağacı da tomurcuk yapmış. Şuradan dönelim. Evin yerinde, bahçen yerinde. Otlar büyümüş sadece. Ağaçlar tomurcuk yapmışlar. Yakında çiçek açar bunlar. Tomurcukta. Evet.
Şuradan bir inelim ya. S S K siteleri. Burası S S K iki. Cengaverler bakıyorlar. Az önce köpeği avlayanlar bana da karar veremediler avlasak mı avlamasak mı diye. Öyle garip garip bakıyorlar bana da. Hmm. Yıllar önce ilk defa adacıkları ben burada görmüştüm. Yoğun bir şekilde buralarda çokça adacıklar vardı. Yani denizin çekilmesiyle ortaya çıkan kum tepeleri burada çok yoğundu. Daha sonraki senelerde adacıklar kısmen kaya kaya şöyle sağ taraftan o tarafa doğru bayağı bir ilerlemişti. Şimdi yine aynı adacıklar ee, ilk gördüğüm yerlerde tekrardan ortaya çıkmış. Şu anda yine onlar gözlemleniyor. Evet. Denizin bayağı açığında şu anda. Yaklaşık bir yüz metre kadar açığında görmüş olduğunuz adacıklar. Şurada da yine bir oluşum var ama ortada göze görülür belirgin bir şey yok. Evet. S S K ikinin olduğu yerdeyim arkadaşlar. Burada küçük bir iskele var. Denizin çekilmesi gördüğünüz gibi. Durum burada böyle. Birazdan yola devam edeceğim buradan. Şöyle Şarköy'e kadar ama e, Çamlık'a kadar sahilden gideceğim. Orada da yine aynı şekilde adacıkları falan var mı onlara bir bakayım. Buraya gelmişken gözlemleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.